Evet, çok istek üzerine yine War and Order videoları çekmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda yeni bir krallıkta hemen oyuna başladım. En düşük seviyede. Ee, buradaki amacım şu arkadaşlar. Ee, ne yapacağız biliyor musunuz? Hiç harcama yapmadan en iyi şekilde neler yapabiliriz onları anlatacağım size. Onları anlatmaya çalışacağım. Ee, bu seri yeni başlayanlar serisi olacak arkadaşlar. Ee, şimdi oyuna başladıktan sonra zaten bir kısım tanıtım olarak sizi yönlendiriyor. Yönlendirdikten sonra ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? İlk başta yapmamız gereken şey e, en düşük seviyedeki çiftlikleri kurmak olacak. Çünkü biliyorsunuz yükselmelerde falan e, kaynaklara ihtiyacımız olacak. Bunun için hemen hızlı bir şekilde şunları kuralım. Sonra da e, videomuza devam edelim. Şundan hemen kilidini açalım. Askeri eğitim sahası falan da kuralım. Şöyle karışık ortaya yapacağım hemen hızlı bir şekilde. Ee, çok fazla istek geldi. Çok fazla şey geldi çünkü. Ee, bunları e, istekleri yanıtsız bırakmak da istemiyorum arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi diğer şeyler belli bir şeyde olması gerekiyor. Şunları da hemen yükseltelim. Hızlı bir şekilde. Şunu da yükseltelim. Gördüğünüz gibi hemen direkt yükseltebiliyoruz. Ee, hemen şu kaleyi de atlayalım. İlk başta kale duvarını yükseltiyoruz. Her zamanki gibi. Dediğim gibi arkadaşlar hiç harcama yapmayacağız. Buradaki amacımız şey olacak. Harcama yapmadan e, en iyi ne konuma gelebiliriz. Onun videosu olacak arkadaşlar. E, şu anda burada harcama yapan çok insan var. Bu da belli çünkü yeni bir server'a geldim ben şimdi. Yeni bir server olmasına rağmen e, şu anda bayağı yüksek seviyede kaleler var. C on sekizler falan var. Hemen şey yapalım arkadaşlar. Ne yapalım? Şu hediyeleri hemen ödülleri toplayalım şuradan. Hızlı bir şekilde. Ee, en iyi yanından biri de bunlar arkadaşlar. Çünkü e, görevlere hemen yükselmeleri hızlı hızlı yaptığınız zaman iyi ödüller veriyor size. Bu ödülleri mutlaka hemen toplayın. Ki diğer e, yükselmelerde falan ihtiyacınız olan kaynakları bulabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım yükseltebiliyor muyuz? Altın çekici hemen aktif edelim. Şunu da yükseltiyoruz hemen. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde. Şunu da hemen halledelim. Bakalım on iki dakika istiyor. Kalsın o şimdilik. Ee, araştırma merkezi var şurada. Onu nereye kuralım? Araştırma merkezini şuraya kuralım. Şunu da hemen hızlı bir şekilde yükseltelim. Yükselmeye tamam. Hemen hastanemizi de en yüksek seviyeye çekelim. Bunun için çiftliği yükseltmemiz gerekiyormuş. Aslında şöyle de yapabiliriz. Onları yine yaparız arkadaşlar. Şu çiftlikleri falan en üst seviyeye çekelim. Ee, Ki direkt şey olsun, e, kaynak üretimi biraz daha artsın. Çünkü dediğim gibi hemen e, çok kaynak gerekecek arkadaşlar bize. Çiftlik de kurmayacağım arkadaşlar. Sadece günlük görevleri yaparak topladığımız e, kaynaklarla yükselmeye çalışacağız. Ama dediğim gibi çiftlikler çok önemli. Çiftliklere sahip olmanız gerekiyor. Çiftliğiniz olması gerekiyor. Yoksa çok sıkıntı çekersiniz kaynak konusunda. Ee, bunun için başka kalelere saldırmanız gerekiyor. E, böyle olduğu zaman da ister istemez büyük bir ihtimalle iç savaş çıkar. Ya da bir akşam bir sabah kalktığınızda baktığınızda belki de kalenizi sıfırlanmış görebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde şunları en üste çıkartalım. Sonra kalan yerden yükselmelere devam edelim. Ee, ben dediğim gibi birçok videoda, önceki videolarda da hep diyordum arkadaşlar, yaparsam hep okçu süvari üstüne yapacağım. Ee, bunu da öyle yapacağız arkadaşlar. Bu kalede okçu ve süvari üstüne olacak. Ee, dediğim gibi para harcamadan bakalım en iyi şekilde nereye kadar gidebileceğiz arkadaşlar. Şunları da hemen yükseltelim. Dördüncü seviyeye getirelim bunları da. Biliyorsunuz YouTube kanalında şu anda P U B G ağırlıklı videolar paylaşıyorum. Çünkü yaklaşık e, bir sene yakındır P U B G oynamaya başladım arkadaşlar. O yüzden e, P U B G videoları da çekip atıyorum. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü gerçekten buna ihtiyacım var. E, bazı şeylerin emeğini çekip paylaşıyoruz arkadaşlar. Bazı şeyleri paylaşmaya çalışıyoruz. Bunun için de e, biraz destek olmanız çok iyi olur arkadaşlar bizim açımızdan. YouTuber'lar gerçekten çok zaman harcıyor arkadaşlar. Hani hiçbir şey öyle bilindiği gibi öyle basit kolay olmuyor. Ee, daha sağlık çadır kurabiliyoruz ama şu anda yeterince yerimiz yok. Neyse hemen yükselmelere devam edelim. Ee, şuradan bakalım, hemen yükseltelim. Hemen dördüncü seviyeye kadar hızlı bir şekilde yükseltebiliyoruz arkadaşlar. Hemen kargomuzu da boşaltalım. Şuradan da bir ödülümüzü alalım. Ee, şimdi bakalım ne kurabiliriz. Elçilik var. Elçiliği nereye kuralım? Ee, şuraya kursak. Gerçi durun şöyle yapalım. Buraya üç tane şey kuracağız. beş tane. Buraya onu kurarız. Elçiliği şöyle şuraya kuralım. Onu da direkt yükseltelim hemen. Ee, oyuna başlarken yeni bir e, server olması gerçekten çok önemli. Yani yeni bir serverda başladığınız zaman tamam elbette ki yine çok para harcayan insanlar çıkacak. Ee, çok fazla belki şey olacak ama en azından sizin için rekabet biraz daha aza düşecek arkadaşlar. Bunun için buna da dikkat edin bence.
Hemen kalemizi de yükselttik. Ee, ne yapalım? Tekrar yükselmeye gideceğim arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde yükselelim yine. Ee, çiftliklerimize bir daha bakalım. Gördüğünüz gibi yine ücretsiz şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Hatta şurayı da açalım hemen kilidini. Ne kalmıştı? Sağlık çadırımız ee, da vardı. Onu da kuracağız. Şeyi de kuracağız şimdi. Şunları da hemen kuralım. Şu anda gördüğünüz gibi biraz kaynak sıkıntısı başladı. Ee, sağlık çadırlarına devam edelim. Hatta şöyle yapalım. Ödülleri direkt toplayalım hemen. Dediğim gibi bunlar sizin için çok önemli ilk başladığınız zaman da hızlı bir şekilde gelişmeniz için. Lord yeteneklerini de şimdi ayarlayacağız arkadaşlar. Keşke bunun için bir şey koysalardı, bir seferde bütün ödülleri toplayabilsek. Öyle bizim için daha kolay, daha rahat olurdu gerçekten. Böyle biraz da e, zaman harcamak gerekiyor. Hatta bayağı bir zaman harcamak gerekiyor. Böyle de bu şekilde oynadığımız zaman e, şey yapalım. Şuradan da hemen ödüllerimize bir bakalım. Buradan ne veriyor bize? E, bunun için ha, bakın burada mesela özel paketler falan çıkıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz on e, yani dokuz dolara aldığınız zaman bu paketi buradaki ödülleri de kazanabiliyorsunuz. Bu yanı da var arkadaşlar ama biz ne yapacağız? Dediğim gibi biz para harcamadan en iyi şekilde yükselmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi burada da var, bazı ödüller sunuyor. Wow, bu çok konuda çok yenilik getirdi arkadaşlar gerçekten. Gerçi uzun zamandır da ben oynamıyorum bunu ama e, gördüğüm kadarıyla bayağı bir e, yeni başlayanlar için şey getirdi arkadaşlar. Çünkü C kırka çıkmak gerçekten çok büyük hayal. E, o yüzden belki de biraz daha ilgi çekmek, ilgi uyandırmak için yapmış olabilirler. Bakalım burada ne varmış? Günün ödülü. Bunları hiç kaçırmayın arkadaşlar. Bunları mutlaka her gün toplayın. Bunlar gerçekten bize çok lazım olan şeyler olacak arkadaşlar. Ee, ne yapalım şimdi bakalım. Başka ne kurabiliriz? Bunu yükselttik, bunu yükselttik. Hemen şuradan aslında biraz asker basabiliriz arkadaşlar. Bir tane süvari basalım. Ee, bir de okçu alalım işe. Biz de ufaktan ufaktan diğer ee, yükselmelere devam edebiliriz. Şunlara yine devam edelim arkadaşlar. Şu eğitim sahasını falan yükseltelim. Hem asker alma işimiz yükselsin.
İşçi asker alma hızımız yükselsin. Hem de e, bir seferde daha fazla asker çıkartabilelim arkadaşlar. Sağlık çadırlarımızı da kuralım. Dediğim gibi sağlık çadırı gerçekten çok önemli. Çünkü hastane kapasitesini arttırıyor bu oyunda. Ee, bir saldırı aldığınız zaman e, çok askeriniz varsa eğer hastane seviyeniz ne kadar düşükse o kadar fazla asker kaybedersiniz. Onun için bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şu anda burası tamam. Maksimum seviye çıkarttık. Ee, Lord yeteneklerine hemen geçelim. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bence şu hasata kadar aktifleştirebiliriz de. Ee, ya şimdi gelişme bölümü zaten şu anda gelişmeye veriyoruz arkadaşlar. Bunun için ne yapmamız gereken şey ne biliyor musunuz? Şöyle yapalım biz. Ee, direkt hasata kadar aktifleştirelim. Sonra savaşı ele alalım. Gelişmeyi gördüğünüz gibi sadece hasata kadar yaptık. Ee, buradan da direkt savaşa sonra geçelim. Savaşı aktifleştirelim. Ee, çünkü dediğim gibi kaynağa ihtiyacımız olacak. Lord yeteneklerinden direkt buradan kaynak üretiminden çekebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz K'lık bir kaynak sunuyor bize. Gerçekten bu da iyi bir kaynak. Günlük görevleri unutmayın. Bunlar hepsini yapmamız gerekiyor ki bu ödülleri toplayabilelim. Çok iyi ödüller var arkadaşlar. Bunlar hiçbir zaman es geçmeyin. Başka neyimiz eksik? Demir ocağımız eksik. Nereye kurabiliriz demir ocağını? Şu alt kısmı kurabiliriz şuraya aslında. Şuraya kuralım böyle. Ya da şu kısma kurayım. Biraz öne kurayım şöyle. Bunu da direkt hemen üçe ya da dörde çekelim. Ee, şu şekilde dörde kadar ücretsiz çekebiliyor zaten. dörtten sonra bir beş dakika beklememiz gerekiyor. Onun için de acele etmemize gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aylık kartınız olduğu zaman gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Yeni başlıyorsanız özellikle imkanınız varsa bence aylık kart alın. Ee, çünkü aylık kart gerçekten çok gerekli arkadaşlar. Hemen şuradan kale duvarı e, şeyimizi de yükseltelim. Gözcü kulemizi de yükseltelim hemen. Gördüğünüz gibi bunu da yükselttik. Hemen şuradan yine ödüllerimizi toplayalım hızlı bir şekilde. Şimdi bekliyorum kale seviyesi için yükseltmek için ne gerekecek? Onun için bekliyorum. Ee, şunları açalım hemen. Kimseleri kullanalım. Şunu açalım. Lord seviyesini yükseltmek için. Lord seviyesi gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi ne yapalım? Bakalım Lord seviyesi şu anda aktif, yine başarılara girelim arkadaşlar. Bakalım şu anda başarılarımız hiçbiri aktif değil. Çünkü bunlar da çok iyi özellikler veriyor. Onu da bekleyeceğiz şimdi. Yine yeteneklere girip devam ediyoruz. Yükseltelim hemen şunu, dördüncü seviyeye gelsin.
Şuradan tekrar ödüllerimizi alalım. Şunları da toplayalım hepsini. Bu görevler çok basit görevler. Bunları yaparak hızlı bir şekilde geliştirebilirsiniz. Ee, özellikle canavar arkadaşlar öldürmeniz sizin için çok iyi olacak arkadaşlar. Her gün düzenli şekilde canavar öldürün ki e, çok fazla kaynak elde edebilirsiniz. Ee, şimdi bir klana girmemiz aslında gerçekten iyi olur arkadaşlar. Ama nasıl bir klana girelim? Şurada yedi kişi var. Burada şu üsttekinin aslında girebiliriz. Çünkü şey yardımı çok önemli oluyor arkadaşlar gerçekten. Hani girdiğiniz zaman klan yardımı olsun, şey olsun, e, klandan alınan şeyler olsun, ödüller olsun, bunlar da çok önemli. Şuraya katılalım ya, böyle bir giriş yapalım hemen buraya. Hemen şuna da basalım yardıma. Ee, şimdi onu yükselttik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir dakika yirmi sekiz saniye var. Ee, bu esnada ne yapabiliriz? Bakalım kilidi açılan başka şeyler var mı? Yok şu anda. Ee, ben ne yapacağım biliyor musunuz? Direkt şunu yükselteceğim çünkü biraz fazla asker gönderme gerçekten çok önemli olacak bizim için. Aslında şöyle de yapabiliriz. Biraz hız da katabiliriz. Şu olsun olmasa biraz hızlanalım. Hızlı bir şekilde üst seviyelere çıkmaya çalışalım. Bakalım demir ocağına neyi dövelim? Şunu hemen bir dövelim şöyle. Şimdi bir başlayalım canavar avlamaya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakalım ne verdi bize. Bölge ışınlaması verdi. Bu video belki biraz uzun sürecek. Ama bence izlemenize değer arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten çok iyi, e, bir video çıkartacağız diye düşünüyorum. Yeni başlayanlar için özellikle. Ee, şey yapalım arkadaşlar, ne yapalım ne yapalım. Araştırmaya bakalım şimdi. Ee, dediğim gibi araştırma bizim için burada önemli olan şeyler var arkadaşlar. Koruyucu güç gerçekten bizim için çok önemli ama şu anda kilitli. O yüzden ne gerekiyor şu anda? Kaynaklar da mesela çok önemli. Çünkü bunu gelişmede kullanacağız. Ama biz dediğim gibi şeye gittiğimiz için, e, İyi bir savaş kalesi kuracağımız için ilk başta araştırmalar teknolojisine orduyla başlayalım. Ordu kaynak diye geç, şey yapacağız arkadaşlar bunu. Ee, devam ettireceğiz. Tabii sonra diğer şeyler de çok önemli. Mesela yürüyüş hızı olsun, bünye dayanıklılık yenilemesi falan, bunlar da yapacağız arkadaşlar. Bunlar da çünkü önemli şeyler. Bakın bunların hepsi şöyle maksimumda. Hemen ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen ismi de değiştirelim. Ne yapalım? Ee, YouTube ismimizi koyalım. Şöyle mi koysak ya da şöyle mi koysak? Bakalım kabul edecek mi? Etmiyor. Çünkü arada boşluk olduğu için. Ee, şey de yapabiliriz arkadaşlar aslında şunu. Neyse şuradan Osko Gaming yapalım. YouTube'a koyalım. Hatta şöyle yapayım ben buraya. Şuraya da hemen kopyalayalım. Reklamımız olsun. İmza da yazalım hemen şöyle Osko Gaming YouTube diye. Ya bunun için sekizinci seviye gerekiyordu aynen. Ee, dediğim gibi uzun süre oynamadığım için e, bazı şeyleri unutmuşum arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapalım, hemen hızlı bir şekilde yine gelişmeye devam edelim. Hızlandıralım arkadaşlar biraz kaleyi. on altı dakika, bir on beş dakika daha basarız buradan. Hayır o değil bu. Şöyle bir on dakika daha basalım, altı dakika bekleriz hemen. Şimdi birinci seviye canavarı öldürdük. Hemen ikinci seviyeye gidelim.
Yine ödüllerimizi toplayalım hızlı bir şekilde. Burada gördüğünüz gibi her yükselttiğimiz zaman bize otomatikmen yürüyüşe çıkan ordu sayısını arttırıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu üst kısımda yazıyor zaten ordu sayısı limiti diye. E, iki nokta beş K yani iki bin beş yüzde fazla ordu gönderebiliyoruz her seferinde yükselttiğimiz zaman. Seviye ne kadar yükselirse o kadar da şey oluyor tabi. E, bu yürüyüşe çıkan ordu sayısı o kadar da artıyor arkadaşlar. Şimdi bakalım canavara saldırılar hala güzel gidiyor. Devam edelim. Üçüncü seviyeye geçelim. Her seferinde atlamak çok önemli arkadaşlar. Çünkü ne kadar çok öldürürseniz yüksek o kadar iyi. Şimdi hızlı bir şekilde altıncı seviyeye geldik gördüğünüz gibi. Hemen kale duvarını yükseltelim. Ee, başka ne istiyordu ona bakalım. Ee, kışla istiyormuş. Ne yapalım ama kışlayı da hızlandıralım arkadaşlar. kırk dakika basalım. iki dakika bekleriz. Sonra kışları da yükseltiriz direkt. Ha, şu anda depomuz açılmış durumda. Depoyu da kuralım. Bir saniye. Burada zaten bizim depomuz var. Yükseltmeye gidelim bunu da. Bunu unutmuşuz arada. Bunu da dörde çektik hemen direkt. Ee, savaş salonunu kuralım şuraya. Bunu yükseltebilmemiz için şeref kılıcı gerekiyor. Ee, bakalım başka kilidi açılan bir şey var mı şu anda? Görünürde yok. Koruyucu tapınak, bu çok önemli arkadaşlar. Bunu yapmamız gerekiyor kesin. Ee, şu askerimizi hemen çıkartalım. Yaralarımızı da iyileştirelim şöyle hızlı bir şekilde. Sonra yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Bakalım en hızlı bir şekilde nasıl gideceğiz üst seviyeye. Onu göreceğiz. Şöyle hemen sıralamadan bakalım hatta. Ee, şu anda gördüğünüz gibi C on sekizlere sahipler. En yüksek kale C on sekiz şu anda. Bakalım biz hızlı bir şekilde e, para harcamadan nereye kadar çıkartabileceğiz kaleyi. Şunu, e, şunları da hemen alalım. Bakalım paketlerde ne var. Şunu kullanalım hemen. Burada takas salonunda kullanabiliriz arkadaşlar. Ee, aslında B şey Lord X B'sini direkt yükseltebiliriz. Canavar da alabiliriz. Neyse ben Lord'a gideceğim. Lord yeteneklerini yükseltelim direkt. Ona gidelim.
Şimdi buna bakıyoruz. Ee, kale savunması dalga iki tamamla normal. Ee, şuradan ben bir tane araştırma yapalım kendimize. Mimarlığı araştır diyor. Onu araştıralım hemen. Görevlerde. Onlar dediğim gibi arkadaşlar buradaki sol taraftaki görevlere tıklayarak e, görevleri tamamlayabilirsiniz. Ve ödülleri hemen hızlı bir şekilde toplayabilirsiniz. Askerimiz çıktı. E, bir de bakayım kışla gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen kışla gerekiyormuş. Kışlamızı da yükseltelim hemen. Şunu hemen bir beş hızlandırma basalım. Şuraya da basalım hemen. Bir tane daha basalım hemen geçsin bu da. İkisini dolduralım. Gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde yükseliyoruz arkadaşlar. Bunu hemen bir elli dakika daha basayım ben. Ee, şuradan basalım kırk beş. Şöyle elli dakika yapalım, direkt alalım hemen. Şimdi direkt kaleyi yükseltiyorum. Ondan sonra ne yapacağım? Yine asker çıkartmaya devam edeceğim. otuz dokuz dakikası varmış. Zamanı birbirine göre ayarlarsanız sizin için daha iyi olur arkadaşlar. Hani zaman farkı olmasın arasında fazla. Ki bir seferde girdiğiniz zaman şey yapabilirsiniz. Ee, daha ne yapalım? Şunu bir daha hızlandırabiliriz aslında arkadaşlar şeyi. Bir daha dur bakalım, hızlandıralım şunu. Kaç dakika istiyor? üç dakika istiyor. üç dakika otuz. Şunu basalım hemen. Şuradan da ödüllerimizi toplayalım. Şey yapalım, ne yapalım şu anda? Şimdi yeni kilidi açıldığı zaman sanırım e, şu anda video kaç dakika olmuş gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar.
Şu anda yirmi beş dakika olmuş. Bir otuz dakika falan sürecek belki ama olsun. Ee, dediğim gibi yeni başlayanlar için bu çok önemli, çok iyi bir video olacak arkadaşlar. Onun için bence bunu eksiksiz e, izlemenizi tavsiye ediyorum size. Şuradan da ödüllerimizi alalım. Hızlı bir şekilde yine yükselmeye devam edelim. Ee, ne yapalım? Kale duvarını direkt atlatalım. Bunun için odun gerekiyor. Şuradan hemen odunlarımızı alalım arkadaşlar. Hemen kale duvarına bastık. Sonrasında ne gerekiyor ona bakalım. Ee, depoyu atlatmamız gerekiyormuş. Direkt depoyu da atalım hemen. Şunu hemen hızlandıralım. Gerçi dur şu depoyu önce bir halledelim. Ondan sonra orayı hallederiz.